Nedir abi bunlar?
Vallahi reklama girmesin.
Ma- marka yok, işlevini söyle.
Bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor biliyor musun? Bunu sıkıyorsun. Tavsiye edilen anahtar fiyatı yirmi liraymış.
Anahtar fiyat.
Satış fiyatı. Anahtar teslim. <laughs> Ne onun adı? Burayı sıkıyorsun bak, sinekleri çek. Sinek var abi işte, sineklerle mücadele ediyoruz şu an. Sinekleri indireceğiz. İndirelim yapacağız. Onlara bu tuzakları hazırlayacağım Gökhan'ım.
Hani ne oldu, hayvan <laughs> sevgisi videosu vardı az önce.
Ama sinek sevgisi yok ki bende. <laughs> Kanatlı hayvan bir kuş seviyorum. Yeter, olmaz mı? Nasıl uyguluyoruz bunu? Hiç uygulama da yok. Bak, yardımcı maddeler. Aktif maddenin adı. Olmuş şekli. Uzman personel tarafından <laughs> uygulanan uygulama. Bak. E, var bizim uzman personel. Uzman personel bakar mısın? Kamera Evet.
Uzman mısın abi bu konuda?
Sinek ilacı hakkında sinek yok edici.
Tamam.
Kendisi
Sertifikaları var sanırım.
vallahi hiçbir şey yok. Yalan yok. Ne sertifikası böyle yok. <laughs> Daha, daha başında ne sertifikası. Şimdi bunu bocalıyoruz bunun içine. Bitmedi. Biraz da su koyacağız içine.
Sabun, deterjan falan bir şeyler karıştırıyor mu?
Yok abi, ilacın sonuna kadar kullanmamız lazım. Biraz daha.
Daha üç kere sıkılır. <laughs>
En son suyunu sıkacağım abi.
Böyle böyle zengin oluyor demek ki insanlar abi.
Yok be kardeşim, nerede? Şimdi ya Gökhan, sinek ilaçlamadan zenginliğe nereden bağladın bu oğlum bu muhabbeti? Bak.
Boşalan kutuyu sekiz kere su doldurup tekrar dökünce.
Bomboş. Neyse ben biraz torpil geçeyim kendime. Bundan da koyayım. <laughs> Kendime yapayım ya ondan. Uzmanız. Uzman personeliz bu konu hakkında. Bir şey dedi.
Eyvah. Sular mı kesildi dedi Halis abi.
Halis abi. Sular kesilmez ya. Bundan da biraz şöyle
Bu ne be, üç çeşit oldu hey.
hepsini atacağım. Al. Kalktım bize para muhabbeti yaptım. İki tane döktük. <laughs> Cimri olsak bir tane döker. Bir dakika. Sular kesildi. Nereye kesildi? Ya etkili bir ilaç olduğu için son damlasına kadar kullanmak istiyorum Gökhan Meneşe. Evet. Ramçomuz nerede kaldı ya? Birazdan Ramço bizlerle beraber olacak.
Trakya'nın en güzel sevilen simalarından Ramço. Kırklareli'de Ramço. Ramço gel birazdan. Hadi neredesin? Arasana şunu, nerede kalmış Gökhan. Abi bakar mısınız pehlivan? Bir çubuk var mı bunu karıştırmak için? Az önce Halis abime dedim ki eczacı dolabından dedim bir tane dedim sinek ilacı var dedim. Şunu anlattım ona, alır mısın dedim. Geldi dedi, bulamadım dedi.
Neredesiniz?
Ondan sonra iyi bak bulursun dedim. Dolabı getirmiş sağ olsun. Biz de manayla dolabı temizliyoruz. Sökmüş dolabı gelmiş. Halis abi görev adamı abi. Yok edici yani. Bak şu an çubuk dedim gitti yani.
Tamam.
Çubuk aramaya gitti. Şu an Halis abi yok. İnşallah gelir.
Bir çıtırtı geldi ama yine çubuk kırıyor galiba.
Kırıyor. Bu bolluğun içinde çubuk kırmazı. Kına gecelerine gidiyor musunuz? Çekim yapma. He Gökhan?
Bu işin sonu orası zaten. <laughs> YouTube tutmazsa.
Vallahi billahi. Yoksa kına geceleri zaman düğün de bitti baba. Ne yapıyorsun sen? Yandık abi ya. Küllümüz ya. Yani devlet bize yardımcı olsun. Zor durumdayız. Al Allah. Odun getirseydin bari abi. He? Odun yok muydu orada? Meşe odunu.
Vardı.
Be Halis abi.
Buna da yararlanamayız.
Ne de yapıyorsunuz?
Buna da yararlanamayız dedim.
Yaranamıyorum. Evet, odunla işi bitirdik. Buyur Halis abi.
Demek ki her ortamda bir çubuk lazım abi. Kuşa da.
Türk milletinin en çok kullandığı şey nedir? Nedir? Türk milletinin en çok kullandığı şey balya telidir abi. Tel her yerde kullanırsın. En çok kullanılan şey teldir. Her yerde işe yarar. Benim her yerde bir parça telim var ya. Hemen getir oradan bir parça tel. Getir oradan bir parça tel. Her şeyi telle tutturduk. Şu an hazırız. Hayalet avcısı gibi hissediyorum kendimi şu an. Bak. Oo, bence çalışıyor.
Basma bana doğru bu abi. <laughs> Bende mi deniyorsun ilk?
Yani bunu şimdi benim sırtıma takmam gerekiyor Gökhan.
Tamam. E tak o zaman abi.
Ya bu biraz zor oluyor ya. Halis abi gel bakalım biraz.
Sen zoru seversin bu abi.
Dayı. Halis abi. Hayırsever Halis gel. Şunu.
Çok sulu atıyor sanki o yalnız. Böyle bir sprey gibi atması gerekmiyor mu?
Gökhan. Sizin oradaki sinekleri bilmem ama bizim oradaki sinekler öyle seviyor dayı. <laughs> Sen şimdi neyin peşindesin? <laughs>
Atma, kameraya gelecek temizlemiş.
Evet tamam. Tabii sermaye bir şey olmasın.
Abi bu, bu iş tutarsa bak bakalım. Al sprey gibi atıyor Gökhan. He? Bak sinekler şu an var ya. Ho ho. Bak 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 Gökhan Gökhan. Evet, şu an ilaçlama yapıyorum arkadaşlar. İlaca bak ilaca. Bu insanlara bilmiyorum zararı var mı ama
Bu akşam göreceğiz.
ya geçen Pesiş'le beraber ilaçladık. Pesiş'e bir şey olmadı. Ha, bardağın içine de yaptık. E al.
<laughs> Bütün bardakları yaptım mı abi?
Vallahi billahi Gökhan söylemiyorsun be abi.
E tamam bir dur yani.
Nasıl yönetmensin sen? Ben aynı zamanda burayı dezenfekte de yapıyorum ha. Elimde Virkosin diye bir ilaç var. Dezenfektan.
İlaç ismi söylemeyelim.
Tabii doğru söylüyorsun.
Neydi?
Elimde ilaç var. Ama Virkosin değil. <laughs> Şu an sinek ilaçlaması yapıyorum. Abi bak buralarda sinek yapar. Gel sen asıl sinek yapacak yer kömürlük. Burayı çek. Buraya karşıdan böyle serptirme usulüyle Gökhan'cığım. Oh. Oh. Bak buraları buraları yapacaksın Gökhan. Sinek şeyi de çok sever. Bu yeşil şey. Gördüğün gibi Halis komutanımla beraberiz. Yani biz şimdi bu camiaya böyle mi girecektik? <laughs> Böyle mi yani Gökhan? Bu mu yani?
Ama <laughs> bunu gerektiriyor abi.
Karakter bu. Muratço nerede?
Bunu gerektiriyor yani.
Ay Allah ya. Evet.
Millet araba parçalıyor abi.
Adam parçalıyor.
Tabii canım.
Biz de kendimizi baksana ilaçlıyoruz. Al. Bunun her yeri ilaçladım. Gördüğün gibi buraya sinek gelmez. Gökhan yeter artık, suratına tutacağım dalgayı ha.
Güvercinlere de sıkıyor mu?
Uzaktan.
Hayvanlara zarar vermesin.
Uzaktan uzaktan. Yok vermez. Yani ben sineklerin benim oradan kaçacak ya şimdi bu ilaçtan. Buraya gelip sığınmasınlar diye. Buraya da şimdi
E burası sonuçta kuşlar da, kuşlar da yer onu.
bir şey olmaz. O kadar. Kapıya. Kapıya sıktım. Sinek içeriden bakacak. O burası ilaçlı gelemeyecek. Gördüğünüz gibi çok basit ilaçlama yapıyorum. Ücretle yapıyorum. Saatlik çalışıyorum.
Kaça gidiyorsun abi?
<laughs> Saatlik çalışıyorum. Siz arayın biz geliyoruz.
Evet. Bu Ramço nerede? Gelsin artık.
Son üç kilometresi vardı. Birazdan burada olur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vay Halis Bey. İnsan kapıya çıkar karşılar. Sen evin içindesin. Ne yapıyorsun dayı? Hoş.
Korkma.
Gerek yok.
Korkma.
Selamun aleyküm. Gökhan'ım ne yapıyorsun babacığım?
Aleykümselam. İyi Ramçocuğum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Sosyal sorumluluk, maske, aynen.
Karşıdan, karşıdan. Karşıdan.
Gönüller bir ellerimiz kavuşmasa da.
Evet.
Ne Bekir abi?
YouTube'a şey, pardon, YouTube'a şey çekeceğiz diye benim kafam oldu. Burada başka bir şey koymuşuz biz. Ne koyduk oğlum biz buraya? Benim ağzım uyuşuyor.
<laughs> Üç tanesini karıştırma dedim ben sana.
He?
<laughs> Üç ilacı karıştırma dedim.
Çiz. Ramço.
Ne haber hacı?
İyiyim sana.
Yavşan nasılsın?
İyiyim Halis abi, sen nasılsın?
Yeter be abi, kafam oldu. Çekme artık.
Ee,
Bezdirdin beni.
güven.